Eskiden kar yağardı Erzurum'a Torpak damlarda sırt sırt da yaşardık Sabahın kalkar damlarımızı körüdük ya Allah Kardan tayalar olurdu mehlelerin önünde Tüneller açar yola kavuşurduk Eskiden kar yağardı Erzurum'a Henüz ayrılmamıştı henüz bölünmemişti. Aynı mahalledeydik. Zengini, fakiri, esnafı, yoksulu bir arada birdik toprak tanlarda omuz omuza sımsıcak. Ve kar yağardı Erzurum'a zurma bembeyaz lapa lapa. Öz yanımdan çok sevdiğim Erzurum Çaresiz dişimi sıktım gidireme. Hele hey, hey. Ele gafillerden darbe yedi gururum Kaderme boyun büktüm gidirem Hele hey. Ele gafillerden darbe yedi gururum Kaderime boyun büktüm gidirem he Henüz bölünmemiştik, henüz ayrılmamıştık Henüz icat olmamıştı Kooperatifler, siteler, dübleksler, triplexler, Olmaz olası karton piyerler Gariban sıkışınca kime gideceğini bilir, zengin kimi gözeteceğini bilir. Esnafla memur gül gibi geçinir giderdi ve kar yağardı erzurum'a ben beyaz lafa Henüz ayrılmamıştı, henüz bölünmemişti. Memurlar bir kooperatife, esnaflar bir siteye, zenginler düblekslere, triblekslere, garibanlar geber ulan gece kondurara kalmamıştı ve kar yağardı Erzurum'a bembeyaz lapa lapa. Henüz fakir zengini hırsızlıkla, zengin fakiri tembellikle suçlamazdı. Çünkü kar yağardı lapa, lapa. çünkü kar yağardı bembeyaz. Çünkü karın temizi yüreklerimize vurmuştu. Sırtıma verdiler sitem yükünü Elle bilsin sebeplerin kökünü Oğul 50 yıldır bekledi gümekini Harmana dökmeden yaktım gidilemey El elli yıldır bekledi gümekini ...karmana dökmeden yaktım gidirem he. Hey. Gidirem he. Hey, hey. Eskiden kar yağar diğer suruma. Yoktu çeşit çeşit makinelerimiz. Dev ekran televizyonlarımız. Nofrut buzdolaplarımız Ama kilerlerimiz hırtigine kadar doluydu yüreklerimiz gibi Çünkü kar yağardı yer Çünkü kar rahmetti Çünkü kar bereketti Eskiden kar yağardı yer Adam boyu Adamlar da adamdı o zamanlar Ne Cumhuriyet Caddesi'nde Onun bunun namusuna kötü gözle bakar ne de laf atarlardı. Çünkü senin namussun benim, benimkisi senindi, biridir, bizidir. Ve kar yağardı Erzurum'a, adam boyu ve adamlar da adamdılar o zamanlar. Reyhanim derdim gamım bitmedi İftira darbesi cana sinmedi Oğul Zeynel Horasan'a sana gitti dönmedi Bu da benim kara baktım gidiremey Hele Zeynel Horasan'a sana gitti dönmedi Bu da benim kara baktım gidiremey Direm ben kar sendin kar bendim kar bistir eridir eridi